Beni Adem, Beni Adem büyük bir kervan ve azim bir kafile gibi mazinin derelerinden gelip vücut ve hayat sahrasında misafir olup istikbalin yüksek dağlarına ve müzeyyen bağlarına müteveccihen kafile kafile müteselsilen yürümekteyken. Şimdi insanlar geliyorlar. Böyle bir kafile kafile gelip konup giderlerken kainatın nazar dikkatini celbetti. Yani meleklerin, yani cinlerin, yani hilkat dediğimiz alemin nazarını celbetti bu insanlar. Şimdi Allah için bir düşünelim. Şimdi bilim adamları diyorlar ki şu kainat içerisinde, kainat içerisinde yaklaşık olarak iki yüz elli milyara yakın galaksi vardır. iki yüz elli milyara yakın galaksi vardır. iki yüz elli milyarda bir tanesi Samanyolu galaksisidir. Samanyolu galaksisi. iki yüz elli milyarda bir tanesi. Bunun içerisinde de yaklaşık iki yüz milyara yakın yıldız var. iki yüz milyara yakın yıldız. Bu yıldızlardan bir tanesi bizim güneşimizdir. Ve bu güneş bizim dünyadan bir milyon üç yüz bin kat büyüktür. Ve dünyamız güneşe göre de şu kadar küçük. Bunun içerisinde de arkadaşlar yaklaşık on milyon nev mahluk var. on milyon diyorlar. Bu nevlerden bir tanesi de insandır. Bu insan üzerinde şu anda dünya üzerinde yedi milyar var. Bir tanesi de benim. Şimdi benim ne kıymetim var? Ama bütün kainatla bakıyorsunuz insana hizmetkar değil mi? İşte kainat bunu tartamıyor. Melekler, cinler, ruhaniler. Ya bu insanlar nedir? Bunların ne kıymeti var ki şu kadar da günah ve isyanlarına rağmen Allah kainatı bunlar için niye durduruyor? Siz kimsiniz? Nereden geldiniz? Nereye gidiyorsunuz? Burada vazifeniz nedir? Sizin reisiniz kimdir diye bütün böyle şuur, varlı, şuur sahibi varlıklar düşünüyorlar. Şu garip ve acip mahluklar kimlerdir? Nereden geliyorlar? Nereye gidiyorlar diye ahvallerini anlamak üzere hilkat hükümeti fenni hikmeti karşılarına çıkardı. Ve aralarında şöyle bir muhavere başladı. Hikmet yani felsefe. Nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Bu dünyada işiniz nedir? Reisiniz kimdir?
Bu suale Beni Adem namına, bu suale bütün insanlık namına, emsali olan büyük peygamberler gibi Muhammed-i Arabi aleyhissalatü vesselam nevi beşere vekaleten karşısına çıkarak şöyle cevapta bulundu. Bakın arkadaşlar, bütün insanlığa bir soru tevdi edilecek olsa buradaki gibi, bütün insanlık namına bir tek zat cevap verebilir. Herhangi bir şahıs bu manada cevap verebilecek kapasitede değildir. Ve Hazreti Peygamber Aleyhisselam bütün kainata insanlığın vazifesini, nereden geldiklerini, nereye gittiklerini, burada vazifeler ne olduğunu ifade ediyor. Ey hikmet! Bu gördüğün insanlar, biz yani, Sultan-ı Ezeli'nin kudretiyle yokluk karanlıklarından, yokluk karanlıklarından ziyadar varlık alemine çıkarılan mahluklardır. Yani biz insanlar olarak yokluk aleminden geldik, ziyadar varlık alemine göründük. Yani biz bir zamanlar yoktuk. Allah bizi var etti. Yokluk karanlıklarından varlık alemine Allah bizi çıkardı. Sultan-ı Ezeli bütün mevcudatı içinde biz insanları seçmiş ve emaneti kübrayı bize vermiştir arkadaşlar. Emaneti kübra. Ya. Hatta melekler diyorlar ki ya Rabbi, küre arzda fesat çıkaracak, kan akıtacak bu mahluku sen niye yaratıyorsun? Halbuki biz seni hamdinle tesbih ediyoruz. Cenab-ı Hak onlara çok güzel bir cevap veriyor Kur'an-ı Kerim'de. Sizin bilmediğinizi ben biliyorum. Allah. Sizin bilmediğinizi ben biliyorum. Üstadımız onu çok güzel bir şekilde tefsir ediyor. Sizin bilmediğinizi ben biliyorum derken daha sonra Hazreti Adem babamızdan gelen yüz yirmi dört bin enbiya ve bunların başında da Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hak tarafından insanlara, meleklere sanki cevap vererek kastediliyor. Yani tek o zat gelse ve vazifesini yapsa ve bütün insanlar tamamıyla küfre de girse yine insanlık vazifesini yapmıştır. Allahu Ekber. Nasıl bir zatsa, Cenab-ı Hak ona nasıl bir kıymet veriyorsa. Yani. Biz haşir yoluyla saadet-i ebediyeye müteveccihen hareket etmekteyiz.
Dünyadaki işimiz de o saadet-i ebediye yollarını temin etmekle re'sül malımız olan istidatlarımızı nemalandırmaktır ve şu azim insan kervanına bundan sonra Sultan-ı Ezeli'den risalet vazifesiyle gelip riyaset eden, başkanlık eden benim. İşte o Sultan-ı Ezeli'nin risalet beratı olarak bana verdiği Kur'an-ı Azimüşşan elindedir, elimdedir. Şüphen varsa al, oku. Yani Allah'ın bana verdiği bir berat var. Allah'ın bana verdiği bir nişan var. O da benim elimde olan Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Şüphen varsa al o Kur'an'ı oku. Cevabını alacaksın.